Sevgili yay ve yükselen yay burçları. Şimdi ayın 21'ine kadar çok yoğunsunuz. Koşturmanız çok fazla, günlük işleriniz, günlük sorumluluklarınız artacak. İşte iş yerinizdeki arkadaşlarınızla görüşebilirsiniz. İş yerinin taşınması olabilir, ortam değişikliği ya da bir evcil hayvanı sahiplenmek gibi konular gündeminizde olacak. Tabii bu arada sağlığınızı asla ihmal etmeyin lütfen. Ayın 16'sında Akrep Burcu'nda bir dolunay var. Bizim için önemi ise ay tutulması olması. Yani Akrep Burcu'nda herhangi bir gezegeniniz varsa bu tutulmadan direkt etkileneceksiniz. Kadersel bir olay yaşayacaksınız. Eğer yok ise bu enerjiyi hissedeceksiniz ama bazı duygularda bitiş olacaktır. Şimdi bu tutulma sizin 12. evinizde. 12. ev bizim kontrolümüz dışında kayıpların olduğu evdir. Yani size bu tutulma zihinsel takıntılar, kendini bazı konularda yiyip bitirme ya da sağlıkla, ruhsal ve fiziksel sağlıkla alakalı bazı rahatsızlıklar verebilir. İşinizi değiştirmek isteyebilir, iş ortamından çok sıkılmış olabilirsiniz. Bunlarla alakalı konularınız netleşecektir ve bu tutulmayla gizli düşmanlarınızı da öğrenebilirsiniz. Şimdi ayın 21'inden sonra gündeminiz ikili ilişkileriniz olacak. Yani eşinizle olan ilişkileriniz, ortağınızla olan ilişkileriniz ya da devam eden bir mahkemeniz varsa bununla alakalı konular gündeminize gelecek. Ayın 10'u ve 24'ü arası Mars-Neptün kavuşumu var. Bu da ne demek? Mars biliyorsunuz bizim enerji gezegenimizdir, hareket gezegenimizdir. Neptünle kavuştuğu zaman harekette bir azalma verir. Çünkü Neptün durgunluk verir. Kendinizi halsiz, tembel hissedebilirsiniz. Özellikle ailevi konularda. Yani evin içinde evden dışarı çıkmak istemeyebilirsiniz. Evin içindeki kişilerden bazı konularda huzursuzluk, anlaşmazlık yaşayabilirsiniz. Ya da ev, aile bireylerinden birinin zehirlenmesi. Bu da mümkündür. Ve Mars 4. evdeyken mutlaka arkadaşlar ev kazalarına dikkat edin deriz. Bununla alakalı ekstra ekstra önlem lütfen. Şimdi Venüs ay boyu Koç burcunda olacak ve sizin sosyal yaşantınız çok hareketli. Sizi orada destekliyor olacak. Yeni arkadaşlıklar olabilir. Yeni yerlere gezmeye gitmek, görmek. O alanda keyifli bir aydasınız. Devamında 10 Mayıs'ta Merkür Retro'ya giriyor biliyorsunuz. Önce İkizler Burcu'nda, sonra Boğa Burcu'nda biz bu retroyu yaşayacağız.
Şimdi önce 7. evinizde olacak. Yani eşinizle alakalı ya da ortağınızla alakalı herhangi bir konu varsa bunlar tekrar gündeme gelebilir. Mahkemeniz, devam eden bir mahkemeniz varsa onunla ilgili bir kağıdın elinize ulaşmaması, kararın gecikmesi gibi konular mümkün. Aynı zamanda devamında 6. evinize geçeceği için bu retro size günlük hayatta aksamalar verebilir. Yani işte sorumluluğunuzda olan bazı kişilerle ast üst ilişkisinde problem yaşayabilir, kendinizi anlatamadığınız, ifade edemediğinizi düşünebilirsiniz. İş yerinizle alakalı yazışmalarda mail yanlış kişiye gidebilir ya da ilişkilerde kopukluklar yaşayabilirsiniz. Yani retro zamanı mümkün olduğu kadar ilişkilerimizde sakin kalmaya dikkat ediyoruz. Bir kere elektronik eşya asla almıyoruz. Mümkün olmadıkça, yani zorda olmadıkça aslında sözleşme imzalamıyoruz. Sevgiyle kalın.